Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'in doğum günü ve doğum gününe özel çok güzel paylaşımlar geliyor. Ve, e, Gamze Erçel, e, doğum gününde doğum günü pastasıyla birlikte mükemmel fotolarını paylaştı ve Hande Erçel ise fotoğrafa çok güzel bir yorum yaptı. E, benim, e, biricik ablam, e, benim biricik ablam bugün doğmuş, benim gökyüzüm diye yorum yapmayı unutmadı. Sizler için mükemmel görüntüler getirmekteyiz. Daha da hoş kareleri, e, severek izlemek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu akşam sizler için daha da güzel görüntüler paylaşacağız ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.